Size e, tır vitesi nasıldır, nasıl arttırılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk olarak şunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arabanın burada vitesi nasıl arttırılır, nasıl yapılır söylüyor. Evet arkadaşlar, ilk olarak arabamızın vitesi bu. Arabamızın vitesi bu kadar, bu tarafa gitmez. Bu tarafa gelir, bir daha gelir, o zaman geri vites. Evet arkadaşlar, şöyle bir, böyle iki, böyle üç, böyle dört. Arkadaşlar bundan sonra şurada bir mandal var gördüğünüz gibi bakın. Şurada bir mandal. Bu mandalı kaldırıyoruz. Arabayı tekrar bire takıyoruz ve bu beş oluyor. beş, altı, yedi ve sekiz. Arabamız sekiz lira arkadaşlar. Bir de arkadaşlar her vitesin takviyesi var. Gördüğünüz gibi bakın. Buna, buna basıyoruz. Debriyaja bize bir defa bastığımızda bu devreye giriyor. Arkadaşlar ama bu tır olduğu için mesela kalkış yaparken birden kalkmıyoruz ya. ikiyi kullanırız. Yüklüyken ikiyi kullanırız arkadaşlar. Biri, bir de o kadar kullanırız. Çünkü arabamız güçlü olduğu için. Boşken ya üçten kalkılır ya dörtten kalkılır. Mesela dörtten kalktı. Kalkış yaptı. Hemen düğmeyi kaldırıyoruz. Ve hemen arabayı bire takıyoruz. Sonra beş, altı, yedi, sekiz arkadaşlar. Mesela yedi ile gidiyoruz arkadaşlar. Arabanın vitesi deviri geldi. Ekran zaten size söylüyor nereye attırmanız gerektiğini. Mesela takviye dedi. Buna basıyoruz. Bu takviye buçuk. Mesela yedi ile sekizin arası bu arkadaşlar. Buna bastım mı bir defa da debriyaja bastım mı devreye girer. Sonra böyle basıyoruz ve arabamız boşalıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.